Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bizim için kolay bir mesele değil.
Ziyan etmez, ziyan etmez.
Peki bu yüzüğü kim için yapmıştınız? Kim sipariş vermişti onu hatırlıyor musunuz?
Bu yüzüğü Mehmet Aslan Bey için yapmıştım. O istemişti. Karısına düğünde takacakmış. Bir de bana aslan kafalı bir yüzük ısmarlamıştı. Oradan hatırladım. Benim eski müşterim.
Gabriel Usta, ne olur bir daha bak. Bir daha bak, belki yanlış hatırlıyorsundur. Heh? Vallahi çok önemli bizim için.
Bir daha bakmama lüzum yok kızım. Hatırlıyorum. Bu yüzüğü Aslan Bey yaptırdı.
Yok, yok iyi bakmadınız. Ne olur daha iyi bakın. Hem bunu benim babam yaptırdı. Hazar Şadoğlu yaptırdı bunu.
Artık gidin.
Kızım sen sordun, ben cevap verdim. Bu yüzüğü Mehmet Aslan Bey karısı için yaptırmıştı.
Yalan söylüyorsunuz. Niye yalan söylüyorsunuz? He? Aziz Aslan Bey mi istedi yalan söylemenizi? O mu tehdit etti sizi?
Yeter, yeter artık hadi.
Yok, yok aradığım cevabı almadım ben. Yalan söylüyorsunuz. Bunu benim babam yaptırdı. Hazar Şadoğlu yaptırdı.
O zaman baban sana yalan söylemiş. Duydun babanı. Cevabını aldın. Hadi çıkın. Hadi gidin.
Reyhan. Gabriel Usta ne söyledi? Reyhan. Ne söylediyse duymaya hazırım. Saklama. Söyle.
Baban Mehmet Aslan Bey yaptırmış.
Reyhan.
İnanmıyorum. Filipos'un halini gördün. Bir şey olmuş. Bir şey onlara yalan söyletiyor Miran.
Peki babanın adını söyleseydi inanacak mıydın Reyhan? O zaman doğru mu söylemiş olacaktı?
Mesele o değil Miran. Mesele o değil. Yalan söylüyorlar. Neden bilmiyorum. Öğreneceğim.
Reyhan. Reyhan yapma.
Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsun. Neden bilmiyorum ama yalan söylüyorsun. Masum bir adamın hayatıyla, itibarıyla oynuyorsun.
Karını da al götür buradan.
Reyhan hadi.
Gideceğim. Gideceğim ama önce beni dinleyeceksiniz. Bu yüzüğü Mehmet Aslan Bey değil, benim babam yaptırdı. Hazar Şadoğlu yaptırdı. Şimdi bunu saklıyorsunuz. Niye? Gabriel Usta uyanana kadar biz başka bir adamla tanıştık. Hala kaybettiği sevdiği için üzülen, bize kendi elleriyle kahvaltı hazırlayan bir adamla. Ya az önce her şey başkaydı, şimdi ne değişti? Şimdi ne değişti ne sen de baban da yalan söylüyorsunuz.
Reyhan.
Biri mi korkuttu söyleyin Allah aşkına, saklamayın gerçeği.
Hadi Reyhan.
Gabriel Usta, Gabriel Usta yalvarırım sana. Bak ben de bir babanın evladıyım. Oğlun nasıl seni bir gün fazla yaşatmak için çırpınıyorsa ben de babam için çırpınıyorum. Söyle. Söyle babamdı değil mi? Babamdı.
Sana söyleyecek başka bir cevabım yok kızım.
Yapmayın. Yapmayın ne olur yapmayın ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın.
Reyhan hadi.
Yapmayın.
Reyhan hadi toparlan. Toparlan kendine gel. Hadi.
Yalan söylüyorlar Miran. Yalan söylüyorlar. Filipos'un halini gördün. Bir şey olmuş, bir şey korkutmuş onları.
Vazgeç Reyhan. Vazgeç artık.
Vazgeçmeyeceğim. Sana gerçeği ispat edene kadar vazgeçmeyeceğim.
Reyhan yalvarırım sana. İndir şu gözündeki perdeyi. Gör artık gerçeği.
Ben zaten gerçekleri görüyorum bile. Ama sen, senin gibi babaannenin oyunlarıyla kör olmamı istiyorsun. Bu işin altında da onun parmağı olmadığı ne belli he? Ya gör artık, gör.
Bunun babaannemle ne ilgisi var?
Çünkü yanlış giden her şeyde onun parmağı var.
Kahvehaneye gittiğimiz gün Ali abi bana ne dedi biliyor musun? İçinden sağ çıktığın, kurşunlanan araba var ya, onu babaannen taratmış. Babam da o gün konağa sana bunu ispat etmek için gelmiş o adamla. Ama sonra ne olduysa adam yalan söyledi.
Sen de inandın buna. Reyhan sen ne dediğinin farkında mısın? Babaannem hiç benim hayatımı tehlikeye atar mı? Sen benden böyle bir yalana inanmamı nasıl bekliyorsun ya?
Babaannen ne yaparsa doğru, babam yaparsa yalan, öyle mi? Çünkü benim babam her türlü kötülüğü yapabilecek bir adam. Öyle mi Miran? Sen ne çabuk unuttun babaannenin bana yaptıklarını. He? Üzerime attığı o çirkin iftirayı, oynadığı oyunları ne çabuk unuttun. Gör artık Allah aşkına gör. Bütün kanıtlar birer birer yok oluyor. Önce mektup, şimdi yüzük.
Sen gör Reyhan. Yeter. Ya gördüklerin de duydukların da yetmiyor sana. Ne yapacağız ben anlamadım. Senin derdin gerçeği bulmak değil ki. Babanı haklı çıkarmanın yolunu arıyorsun sen. İşlerde istediğin gibi gitmediğinde öfkeleniyorsun. Kendini de beni de perişan ediyorsun. Duymak istediğin gerçeği sen kendin ara. Benden bu kadar.
Ben de kendim arar bulurum o zaman.
Gittiler. Siz de artık terk edin evimizi, bizi rahat bırakın. Baba. Baba. İyi misin?
Filipos, ben ölünce git buralardan, giderken onlara gerçeği söyle. Yüzüğü Hazer Şadoğlu yaptırdı.
Gerçek bu değil. Adamlara bir şey oldu. Bir şeyden korktular. Ama elbet gerçeği bilen başkaları da vardır. Arayacağım, o neyse bulacağım. Bulacağım.
Delireceğim ben ya! Delireceğim! Delirteceksin beni Reyyan! Az kaldı az! Of! Of Reyyan of!
Kızla oğlan kavga edip ayrıldılar. Oğlan çekti gitti, kız tek başına devam ediyor. Evet, aynen dediğiniz gibi oldu. Aziz Aslan Bey'in adamı Mahmut. Anlaşılan Gabriel oğlunu tehdit etmiş. Şimdi çıktı yanlarından.
Gitmedin mi sen?
Gitmedim. Gidemedim. Nasıl bırakıp gideyim seni burada? Hadi gel arabaya.
Bilmeyeceğim. Madem beni bırakıp gittin, buyur git. Yol senin.
Az kaldı Reyyan az.
Neye az kaldı?
Delirmeme. Reyyan şu yola bir bak. Issız yol. Hırlısı var hırsızı var. Ya birine denk gelirsen?
Ne oldu?
Bakacağız.
Ne oluyor Miran?
Lastik patlamış.
Ne yapacağız?
Lastiği değiştireceğim. Yedeği var. Dikkat et.
Çok sürer mi?
Ben yapacağım için sadece beş dakika.
İnşallah. Miran bari yol yardım falan bir şey arayalım, olmayacak böyle.
Gerek yok Reyyan. Ben kendim yapacağım.
Öyle diye diye bak saatlerdir buradayız. Yeter. Kimseyi aramayacaksan ben kendim giderim.
Nereye gideceksin acaba? Vallahi çok merak ettim.
E çıkmıyor lastik.
Çıkmıyor. Hayatımızın sonuna kadar burada kalacağız galiba. Bak diyorum ki... Şurayı salon yaparız, ha? İki de kaya atarız. Yanına mutfak, ha? Uyar mı? Zaten dağlarda tepelerde gezmeye alıştık, değil mi?
Sen böyle bir durumda bile şaka mı yapıyorsun Miran? Onca tartışmanın üzerine esprinin sırası mı?
Ne yapayım Reyyan? Sürekli kavga eder olduk. Biraz da böyle olsun, ha?
Miran bari birini ara, gelip o baksın.
Reyyan tamam yapıyorum işte.
Ee yapamazsan?
Ne belli?
Ay ne demek ne belli Miran?
Bak yaptım işte.
Yaptın. Çıktığımızda sabah da akşam oldu.
E yol bu Reyyan Hanım. Bazen öngörülemeyen şeyler olabiliyor, değil mi?
Doğru. Eh, hadi gidelim hemen.
Bir şey değil Reyyan Hanım, bir şey değil.
Çok oyalandık, çok.
İyi tarafından bak Reyyan. Sonunda yaptım, değil mi? Hala orada olabilirdik yani.
Sen orada bilerek mi zaman geçirdin yoksa? Bilerek mi tamir edemedin Miran?
Ne ilgisi var? Vidalar fazla sıkışmıştı, ondan dolayı gevşemediler. Ondan sürdü bu kadar.
Geldiler. Tamam Miran, hadi sen dön artık.
Başka bir şey demeyecek misin?
Desem ne olacak Miran? Dinliyor musun? Anlıyor musun? Yok. Ama ben vazgeçmeyeceğim.
Onu biliyorum Reyyan. Yol boyunca söyledin. Artık başka bir şey desen.
Ne diyeyim mesela?
Allah'a emanet ol desen mesela. Hani Allah'a emanet edersen bir daha görürmüşsün ya. Allah'a emanet ol.
Azat abi. Senin ne işin var burada?
Ne işim var ha? Sizi merak ettim Reyyan. İyi misiniz, her şey yolunda mı diye bakmaya geldim. Ama görüyorum ki her şey yolunda. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Azat abi.
Ya ben sana aynı şeyleri söylemekten yoruldum. Sen kendi canını acıtmaktan yorulmadın.
Yerini bil lan. Neymiş benim karıma söylemekten yorulduğun ha? Ayrıca sen neden Reyyan'a sürekli bir şeyler söylüyorsun? Neden etrafındasın?
Miran. Tamam hadi git sen.
Ne Reyyan ne? Bir kere de onu durdur. Bir kez de ona tepki göster. Ben senin kocan olarak Azat abinin senin etrafında dolanmasını istemiyorum. O kadar.
Hala ne konuşuyorsun lan sen? Ha? Oğlum amcam duracaksınız demeseydi sen şimdi toprak altındaydın, toprak. Yaptığın adile rağmen adam senin canını bağışladı. Utanıp sıkılacağına bir de dayanıyorsun.
Tabii duracaksınız diyecek. Çünkü benim yapmadığımı biliyor. Sen de biliyorsun. Sırf Reyyan'la bizi ayırmak için yaptı.
Kes lan. Öldürmeye kalktığın adam bir de yalancılıkla suçlama. Anla artık. Ne yaparsan yap, senin Reyyan'la bir geleceğin yok.
Ben sana göstereceğim o geleceği.
Ya yeter! Kimse benim adıma konuşmasın artık. Nereye gideceğime, kimle görüşeceğime ben karar veririm.
Reyyan sen ne diyorsun? Ya sen buraya zaten bu heriften uzak kalmak için gelmedin mi? Ne değişti akşamdan sabaha?
Böyle mi söyledin Azat'a?
Öyle değil Azat abi. Ben gerçekleri aramak için geldim buraya.
Miran'la ha?
Miran'la. Çünkü gerçekleri görmesi gereken tek kişi o. Miran gerçekleri görmedikçe bu intikam bitmeyecek. Miran hadi dön sen de artık ne olur. Sen de git. Rahat bırakın ya beni.
Reyyan.
Konuşmak istemiyorum Azat abi.
Konuşacaksın Reyyan.
İyi. Dinle öyleyse. Bu yüzüğü yapan ustanın peşine düştüm. Aradığım cevabı bulamadım ama en azından aradım. Babam bu yüzüğü Dilşah Hanım'a yaptırmış. Ben bulduğum en ufak bir şeye, bir yüzüğe bile sarılıyorum. Çünkü benden başka düşünen kimse yok.
Reyyan.
Yalan mı? Yalan mı? Kim umursuyor? Miran'ın çiftlikte babama söylediklerini hepiniz duymuşsunuz. Ne yaptınız? Ya sen? Ya sen ne yaptın? Amcanın üzerine atılan iftiraları temizlemek için uğraşacağına sürekli beni engellemeye çalışıyorsun. Tek bildiğin şey Reyyan dur, Reyyan yapma, Miran'la ne işin var Reyyan?
Evet bir şey yapmıyorum çünkü biliyorum. Kimseye de bir şey ispat etmek zorunda değiliz. Ha benim derdim sensin. Anla artık tek taraflı çabayla devran döndüremezsin. Sen ne yapsan, ne göstersen değişmez. Her şey insan içinden geldiği kadar. Eğer inanç varsa, güven varsa başka bir şeyin önemi yok. Tamam. Sen Miran'ın sana olan güvenini kazanmak istiyorsun ama o...
Evet. Çünkü ancak o zaman bitecek bu ızdırap. O zaman her şey asıl benim için tehlike olmaktan çıkacak. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? He? Ya Miran'ın?
Ya bana ne Miran'dan? Babanı öldürmeye çalışan adam mı savunuyorsun bana?
Savunmuyorum. Ama bir insan bu kadar canı yanarak ben bir şey yapmadım diyorsa ben onu görmezden gelemem. Niye biliyor musun? Çünkü ben üzerimde gelinliğimle o konağa geldiğimde dedemi inandıramadım. Babam bile niye diye sordu.
Ben sana inandım Reyyan. Ben inandım. Eğer bir insana gerçekten inanıyorsan bütün dünya aksini söylesin fark etmez. Bu sevda sonun olacak. Bırak artık bu işin peşini.
Canım pahasına da olsa bırakmayacağım. Babam için bırakmayacağım Azat abi.
Reyyan'ın senden başka babası yok. Benim kızım yetim. Şimdi Hazar senin öz baban değil diyerek onu bir daha yetim mi bırakayım?
Bir bilsen Reyhan. Bir bilsen. Gerçi bilsen de bir şey değişmezdi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.